Trabzonspor'la Giresunspor bugün Karadeniz derbisinde buluşacak. Kartal abi, Trabzonspor tabii Fenerbahçe galibiyetinden sonra bir seri yakalamak peşindeydi ama Karagümrük karşısında alınan farklı bir mağlubiyet var. Yeniden tabii Giresunspor karşısında kazanan Trabzonspor moral de kazanmak istiyor ama Giresunspor da lige çıktığından bu yana bu tarz maçları çok iyi oynayan bir takım.
Oynuyor. Çok sürprizlerin takımı Giresunspor. Özellikle dışarıda çok iyi oynuyor. Enteresan. Yani içeride belki sıkıntılı ama ben dış sahada çok etkili, iyi atağa çıkan bir takım olarak görüyorum Giresunspor'u. Tabii kolay değil. Yani Giresunspor adına Trabzonspor'la oynuyor. Karadeniz derbisi. Yalnız şunu söyleyebilirim. Çok keyifli, tempolu bir maç olacakmış gibi geliyor bana. Yani iki takım da futbol oynamayı seven oyunculardan kurulu. O nedenle zevkli bir maç olacaktır. Ama tabii bakıldığı zaman Trabzonspor'un daha ağır bastığını söyleyebiliriz. Yani Fenerbahçe maçından sonra evet o bir çıkış bekleniyordu. Yani yeni bir ivme yakalama açısından, fakat bunu gerçekleştiremedi Karagümrük karşısında. Şok bir yenilgi aldı ve farklı bir yenilgi aldı. Yani büyük takıma yakışmayacak bir sonuçtu bu. Çünkü önemli maçlardan sonra ertesi haftalarda evet sıkıntılı olabilir. Çünkü oyuncular hele hele galibiyet aldıktan sonra bir rehavete de kapılabilir ama böylesine bir derbi maçını sayılabilecek maçın galibiyetinin anlamlı olması için Trabzonspor'un Karagümrük'ü yenmesi lazımdı.
Abdullah Hoca'nın maç sonunda o gün hatırlıyorum yaptığı açıklama hani rahatsızlık vericiydi dedi, araştıracağım dedi. Çünkü şöyle söyledi. Şimdi teknik adamlar için hepimiz biliriz ki hani nasıl kaybettiğin de çok önemli. Şimdi kaybedebilirsin tabii ki.
Tabii canım.
Maç kaybedilir.
Oyun bu.
Ama nasıl kaybettiğin de çok önemli. Şimdi Trabzonspor oyun anlamında kazanamadı. Tabela anlamında kazanamadı.
Kazanamadı.
Basit hata çok fazla oldu.
Futbolcuların bireysel hataları.
Evet, kırmızı kartta yani Bartra'yı kaybetti Trabzonspor. Hani olabilecek en kötü şekildeki mağlubiyetlerden birisini aldı. Abdullah Hoca'nın da sanırım demeye çalıştığı buydu.
Abdullah Hoca bu sezon bunu sık sık söylüyor. Yani sanki böyle tehlikeyi görmüş gibi bana öyle geliyor. Yani oyuncuların bireysel anlamdaki performanslarından memnun değil. Yani Fenerbahçe maçında evet çok farklı bir Trabzonspor vardı. Büyük ihtimalle çok daha iyi motive olmuşlardı. Maçın büyüklüğünden dolayı çok iyi oynadılar. Ama siz şimdi üst taraflarda tutunmak istiyorsanız, şampiyonluk yarışında ben de varım demek istiyorsanız daha da yani küçük rakiplerle oynadığınız zaman onları da kazanmak zorundasınız. Yani lig sadece Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray bunların arasındaki rekabetten ibare değil. Yani o yüzden Trabzonspor'un bu maçlara çok daha iyi motive olması lazım. İşte Karagümrük karşısında bunu yaşamasaydı, işte bugün bir Giresunspor karşısında alınacak galibiyette yukarıya doğru tırmanma açısından çok iyi olacaktı. Ama bu mağlubiyet işleri bozdu. Nitekim bugünkü maçı mutlak ve mutlak Trabzonspor kazanmak zorunda. Şimdi bunu söylerken Giresunspor'un da o cepheden de baktığımız zaman Giresunspor'un da puana ihtiyacı var. Yani o da o tehlikeli bölgeden bir an önce uzaklaşmak istiyor. O yüzden söylüyorum, bence çekişmeli, tempolu, bol gollü bir maç bizleri bekliyor. Ama bakıldığı zaman tabii Trabzonspor daha ağır basıyor.
Savaş Çorlu, şimdi Trabzonspor'la Galatasaray'ın arasındaki puan farkı dün Galatasaray'ın kazanmasıyla 10'a çıktı. Trabzonspor'un bir maçı eksik. Ama bence çok çok ligdeki önemli maçlarından birisini oynayacak Trabzonspor. Neden? Eğer bugün kazanırsa fark 7'ye inecek. Galatasaray'la Fenerbahçe ile 6'ya inecek. Hafta sonu bir derbi varken Trabzonspor'un bir galibiyet daha alması demek, hani en azından o yarışın içerisinde iddialı bir şekilde bulunması anlamına geleceği için tabii öncelikle Giresunspor'u Trabzonspor'un mağlup etmesi gerekiyor. Bu anlamda belki henüz 16. maç fikstüründe Trabzonspor ama Trabzonspor'u kritik bir akşam bekliyor diye düşünüyorum.
Doğru. Biraz da Giresun cephesinden bakalım. Trabzon'u Kartal Yiğit anlattı. Şimdi tabii ki Abdullah Hoca cephesinden bakacağız. Bu kaybedecek bir puan Trabzonspor'u tamamen şampiyonluktan koparabilir. Puan farkı dediğin gibi 10 kapanması çok zor. Çift hanelere geldikten sonra ki daha zorlu maçları var. Şimdi Giresunspor cephesine bakıyorum. Fenerbahçe galibiyeti, dönüşte Hatayspor'a beraberliği, geçen hafta Gaziantep beraberliği. Bir arada Karabecebey var. Farklı bir mağlubiyet. Onu çok çabuk unutup ligde son 3 maçtır kaybetmeyen bir Giresun var. Puan olarak da o kadar aşağılarda değil. Şu anda 11.
Yok, 19 puanı var.
sırada 19 puan. 19 puan aşağıdaki takımların ilk 3 sıradaki 11-15 olduğunu düşünürsek tabii ki hala tehlikeli şeydi ama
Ha, buradan bir puan alsa bile bence rahatlayacaktır.
Şöyle sorayım mı?
O yüzden söyleyeyim.
Yani sorayım mı derken mesela Kasımpaşa'nın kadro olarak diyorum, kadro kalitesi olarak değerlendirdiğimiz zaman mesela Kasımpaşa mı dersin, Giresunspor mu dersin?
Kasımpaşa dersin.
Gaziantep Futbol Kulübü mü, Giresunspor mu?
Gaziantep,
Ankaragücü mü, Giresunspor mu?
Ankaragücü,
Ankaragücü.
Antalyaspor mu, Giresunspor mu?
Antalyaspor,
Hatayspor,
Hatayspor,
Sivasspor, Sivasspor, sonra Ümraniyespor.
Sivasspor. Ama cetvele bakıyor, cetvele bakıyorsun.
Evet, şöyle yani Ümraniyespor'la İstanbulspor noktasına kadar ki bence iki ekip de bu arada iyi
Cetvel şaşırtıyor.
Kayseri'yi de sayabilir.
mücadele veriyor. Yok yok.
Kayseri de biraz sınırlı.
Şundan dolayı söyledim. Giresunspor'un şu an altında bulunan takımları saydım puan tablosunda.
Tabii tabii o anlamda.
Ya o değer olarak baktığın zaman <clears throat> Giresunspor'un altındaki takımların çok iyi.
Yani şu anki topladığı puan Giresunspor'un gerçekten çok iyi.
Ama son haftaya bak Fenerbahçe, Hatayspor, Gaziantep.
Evet.
Birisi Fenerbahçe şampiyonluğun şu anda yani zirvedeki iki takımdan bir tanesi. Hatayspor dediğin gibi kadro olarak daha iyi. Gaziantep hiç konuşmaya gerek yok. Her şeyle üstün, onu da yenmişsin. Bir kupa maçı var arada. Ondan önceki maçta hatırlamadım. Şimdi son 3 maça baktım. Ama Trabzonspor'un rahat bir maç kazanacağını düşünüyorum ben ya.
Yani bu 3 maçta yenilmeyen bir Giresunspor var. Biraz da tabii ki rahat. Bir puan bile çok iyi olabilir ama yani Karadeniz derbisi, dostluk hepsi tamam ama Trabzonspor'un acil 3 puana ihtiyacı var. Abdullah Hoca da bu konuda oyuncularla her şeyi konuşmuştur. Oyuncular da bunun bilincinde. Ben geçen haftaki o Visca'nın sakatlığının o maça yansıdığını düşünmüştüm ama bugün Visca'nın sakatlığı artık maçın genelinde yani 57-58'di galiba maç 2-1. Visca gibi bir oyuncunun sakatlanıyor. O mağlubiyette ben biraz Visca'nın sakatlanması da moralleri bozacağını düşünüyorum. Yani ister istemez ben kendim oyuncu olarak koysam, ben normalde duygusal da bir insanım. Etkilenirim yani ne kadar profesyonel olsak. 6 ay aralı iki defa kolundan sakatlanan bir oyuncu ve takımın en iyi oyuncularından bir tanesi. Visca geldi. Abdullah Hoca'nın artık oyun sistemi değişecek dediğimiz yerde.
Trabzonspor için binanın kolonlarından bir tanesi Edin Visca.
Yani oyun çatısını kuruyorsunuz.
Çok net bir şekilde.
Abdullah Avcısınız. Elinizde Visca var. Direkt Visca yazar. Ondan sonra Uğurcan'ı falan yazarsınız yani. Tamam, Uğurcan bu ligin bir numaralısı. Yani Altay'la beraber. Ama Visca'nı ilk önce yazarım yani buraya. Çünkü onun üzerinde oyun kuruyorsunuz. Geriden tamam. Visca'yı kaybetmişsiniz. Çok önemli bir kayıp. Bugün artık o geçen haftaki o moralsizlik bir kenara, kazanmaktan başka bir çaresi yok. Birçok oyuncu bunun farkında. Abdullah Hoca bunun farkında. Bu maç kaybedilmesi halinde bir puan yani dahi berabere bile kalınmış olsa Trabzonspor'da çok ciddi bir yeni bir tartışma başlar.
Şimdi eksikler var dedik. Bir muhtemel 11'e bakalım o zaman. Bir de kadro üzerinden maçı konuşmuş olalım. Trabzonspor'da tabii Bartra yok, Edin Visca yok. Bu iki isimden mahrum olacak Trabzonspor. Peki bu isimlerin yokluğunda hangi isimler ilk 11'de olabilir onlara bakalım. Trabzonspor'da kalede her zaman olduğu gibi yine Uğurcan Çakır'ın başlamasını bekliyoruz. <clears throat> Beklerde solda Eren, sağda Larsen, tandemde Hugo ile Gbamin'in oynamasını bekliyoruz. Bartra'nın yokluğunda Gbamin sanki orada forma giyecek gibi. Savunmanın önünde Siopis. Siopis'in önünde Bakasetas ve Abdülkadir. Hücumda kanatlarda solda Trezeguet, sağda Djaniny ve Maxi Gomez'de en uç noktada Abdullah Hoca'nın bu şekilde bir ilk 11 ile çıkmasını bekliyoruz diyelim. Şimdi var mı Giresunspor, onu da bir sormuş olayım. Evet, Giresunspor 11'ini de hemen ekrana yansıtalım. Kalede Onurcan'ın Giresunspor'da başlamasını bekliyoruz. Hayrullah ve Alper kanatlardaki savunmadaki isimler, Arias'la Perez savunmanın göbeğinde oynayacaklar. Savunmanın önünde Görkem ve Meyya, Serginho, Savicevic ve Kuvas hücuma yardımcı olurken Bayiş'te Giresunspor'un bugünkü 11'deki gol umudu olacak. Hakan Keleş'in de bu muhtemel 11 ile çıkmasını bekliyoruz diyelim. Şimdi 11'lere baktıktan sonra Gbamin'in savunmaya yerleşmesini bekliyoruz dedik. Onun dışında Djaniny yine kanatta oynamasını beklediğimiz bir isim Trabzonspor'da ama hocanın da şu ana kadar çok fazla verim aldığı bir isim olduğunu bu sezonun üzerinde söylemek mümkün değil.
Doğru. Yani şimdi bakıldığı zaman burada yine bence büyük görev Trezeguet'e düşecek. Yani Bakasetas'a, yani orta sahada onlar gerçi ama kanatlarda da Trezeguet'e düşecek.
Ve Bakasetas'la Abdülkadir'e.
Çünkü Djaniny evet istikrarı olmayan bir oyuncu. Şimdi Fenerbahçe maçına baktığımızda sahanın yıldızları Trezeguet, Maxi Gomez. Yani bütün takım genel olarak iyiydi ama o maçta Trezeguet'e ayrı bir parantez açmak lazım. O yüzden bu maçta da ben Trezeguet'in eğer o sorumluluğu aldığı takdirde Giresunspor'u çok zorlayacağını ve bu baskı neticesinde hataya zorlayacağını ve Trabzonspor'u Maxi Gomez'le gol ve golleri bulabileceğini düşünüyorum. Tabii ki orta sahada da Bakasetas yani daha önceki veriminden uzaktı ama yavaş yavaş toparlamaya başladığını görüyoruz. Abdülkadir çok önemli bir oyuncu. Ben hep her fırsatta söylüyorum. Yani hele bu kontenjan olayında elinizde böyle bir oyuncu varsa devamlı kullanacaksınız. O yüzden Abdülkadir'in performansının artmasını bekliyorum. Beklediğim oyunculardan biri. Trabzonspor'un orta alan anlamında bir sıkıntısı yok zaten. Yani orta sahası güçlü bir takım. Zaman zaman savunmada problemleri oluyor. Larsen iyi bir oyuncu, iyi bir bek. Eren henüz tam böyle alışma devresinde ama beğendiğim oyunculardan biri. Yani Kasımpaşa'da da iyi bir çıkış yapmıştı. Ya kadro kalitesi olarak baktığım zaman tabii ki Trabzonspor çok çok ağır basıyor. Yani